Karım nerede? Karım nerede benim karım? Atmosfer biraz tatsız ya. Yani Silent Hill sonuçta ne bekliyorum. Bakalım. Neymiş? Ee, alabilir miyim? Alabilir miyim? Alamıyorum. Tamam, basıyorum. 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 Ha çünkü tamam, bir tuş şeyiymiş, tamam. Tuş farklıymış.
The skull.
Geçmiş olsun. Kim elleşiyor abi senin kafatasını ya? Kafa taşı mı? Ka kafa taşı mı? <laughs> Amı yok. Oğlum çok <laughs> çok kötü bir atmosfer abi. Bunda beş dakika önce diyordum amına koyayım çok alt, çok korkutmadı beni diye. Ya anasını oğlum tırstım lan. Allah dur yanlış tuş. Allah dur yanlış tuşa bastım. Anam ayağım kaşınıyor. Tamam. Merhaba abla. Heh işte bu be. Çok iyi. Bunu ittirebiliyor muyum? Ya hayır ya. Şu kulaklığın kablosunda ne çektim var ya kabloyu. Amına koyayım. Aklıma Elden Ring oynadığım zamanlar geliyor. Düzelteceğim diyor, kaç kez öldüm var.
Ay ananı sikeceğim, şu kabloyu düzelteceğim diye var ya.
Var ya. Oo tamam. Bunu sikeyim. Şimdi sandım. Merhaba hacı. Bağırma hello deme. Kimsin deme lütfen deme.
Hey!
Anın
Wait!
diyeceksin illa değil mi?
More of that stuff.
Ne oluyor, sesler ne lan? <laughs> Tırsmaya başladım. Aha, kesin bir şey gelecek. O bir droplandı çünkü. Evet abi kesin bir şey gelecek. Kesin bir anda bir şey atlayacak suratıma. Oğlum bak droplanıyor tamam mı? Bir şey gelecek, emin oluyorum bir şey geleceğinden. Niye buradan gidiyorum? Amına koyayım, yol vardı orada ya. Oğlum bakak da. Üf. Tırstım. Alttan sürünebiliyor muyum? Ha siktir. İçeri gireceğiz. Hayat bitti, dur gir. Gir dayı gir. Hadi bismillah. Bismillah diyorum. Bir şey atlayacak şimdi ama hadi bakalım.
Ananı sikeyim, orada bir şey var.
Is this what I saw in the fog?
Oğlum.
Whatever it is, it's not human.
Ses şeyi çok iyi. Aktör çok iyi seslendirmiş. Amına koyayım, helal olsun. Yukarıyı merak ettim ya. Çıkabiliyor muyum oraya? Bakacağım. Ha ta tamam. <laughs> Ya ananı sikeyim, şuradan çıkılıyorsa. Hadi. Allah. Şu kablo düzenleme. Amına koyayım bir.
Ay an
Hala. Ah, sandalye indirdim, güzel. Aha, ekranı da ayarladık. Çok iyi, tamam. Şimdi artık kablolar sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorum. Ses görüntü canlı yayında bu. Have to look behind. <laughs> Deme onu ya. Bakarız. Bakarız bakarız. Bakarız. Oo, altıma sıçtım. Oğlum oyun çok korkunç lan. Orospu evladı içerideymiş. Oğlum sikerim seni lan. <laughs> Koşmayacağım. Korkuyorum. Aç map'i aç, sikeceğim ananı. Aç. Şey git. Şuradan git. Oğlum sikerim seni bak, korkutma beni. Gel buraya. Oğlum amına. Oğlum. Bir şey geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Ananı sikeyim. Korktum ya. Oğlum ne biçim oyun yaptınız ananı sikeyim. Aralar tamam. Oğlum. Hayır ya. Takip ediyor. Ananı sikeyim. Dolaşıp arkamdan gelecek ya. Bu. O nasıl kaçıyor ya? Lan push. Oh. Oğlum bak amına korum senin bak. Adam gibi dur lan. Bu çocuğu. Adam gibi dur. Öleceğim ama. İç şunu. Oh. Korkuyorum ya.
Selamünaleyküm. Bak arkamdan gelirse çok pis çığlık atarım. Çok pis çığlık atarım. Ama enektar. Enektar orada sandım. There was a hole here. It's gone now. Ha. Delmiş. Miş sonra. Tek tek deniyoruz anasını satayım. Kesin yazıyordu da orada daire. Aynen burasıymış zaten. Evet, Gruvi'ye gidiyoruz. Hay ah, ah. Buraya kırabiliyor mu? Hayır tabii ki. Neyse amele gibi yürüyelim hadi. Ay yukarı çıkabiliyorum. Bok çıkabiliyorum. Çıkamıyorum. Oğlum çat diye çökse ne korkarım lan. Kırabiliyor muyuz şurayı? Ha tabii ki de. Öyle şey mi olur kardeş? Ya anasını sikeyim seni. Tam bu sefer o kadar korkmadım ama. Yine hoş değildi. Onur Özbakır günlük. O neydi? Nefes sesi duydum çünkü. Duşun içinde öyle biri yok en azından. Ay, o ses ne? Ama kol, sok, kol sokma ya. Bir şey gelecek işte. Fuck it. Kesin bir şey olacak. Kesin kolum kesilecek var ya. Cart diye bir anda gidecek amına koyayım. Ama gitmedi. Bir şey aldım ama. Bu ne lan? Batın. Ah siktir tamam ya. <laughs> Ya anasını. Tamam gidelim. Ceset var herhalde içinde. Sıçmışlar amına koyayım. Oha diyorum. <clears throat> Cem Korkmaz bok şakası. Bozalım ha. Şu çocuğu. Allah. Amına koyayım sürekli kusuyor ama. Oh kafa brain damage. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum bu ne ya? <laughs> Ya anasını. Gel lan. Ha. Gelmiyorum. Lütfen git. Şu an okuma zaman değil. Tamam. Tamam. Allah Allah. Hacı biri atlayamıyoruz amına kodumun Konya'sında da ya. Bir şey yok içinde. Senin ananı sikerim, neydi o? Yaprakmış o.
Ve iğrenç anasını satayım. Neyse, enektarı bulduk. Her yerden anahtar çıkıyor ama. Bir şey oldu. Oğlum. Ne oluyor lan? Okuyamadım ama hadi bakalım. Allah Allah. Ya. Böyle neyse ya kelime oyunu sikeyim seni. No, sevdiğim çıkacağım oyundan. Çıkmam lazım çünkü. First impression. Game is so good nigga.
Ay.